Selamlar.
Hoca senin kulübede.
Icardi!
Ha.
Eyvah!
Icardi!
Ne oldu?
Hocam baldızını gördü.
Ya yapmayın be oğlum gene bir.
Tövbe estağfurullah.
Hocam Icardi'nin baldızının hayranı.
Ya demeyelim öyle demeyelim.
Kardeş, kardeş, kardeş hayatta beyler Türkiye
Hayran ya adam.
Yine ne oldu?
güzel bir devlet. Yüzde doksan sekizi filan Müslüman bir toplum. Ha Müslüman toplumlarda ahlaksızlık yok mu?
doksan dokuz.
Güzel bir devlet ne demek hocam?
Yok abi.
Bir Müslüman, bir Müslüman.
Güzel bir devlet.
Allah.
Ya, ya bırak konuşursan hiç konuşmuyor
Estetik bir devlet bizim.
Hocam hiç
ya.
Hocam hiç konuşmadı.
konuşmadım, özür dilerim.
Bugün hiç konuşmadı. Ertem Allah belanı versin seni.
Yok, dördümüzün de Allah, dördümüzün de Allah cezasını versin.
Hocam hiç konuşmadı bugün.
Ağzımız susmadı.
Ahmet Çakar'ı konuşturmuyoruz.
Beyler, beyler
Bir dakika bir dakika.
Diktatörüz biz.
hepinizden özür diliyorum. Ben bugün birazcık gemi azıya aldım. Fazla konuştum. Affedersiniz. Ben hocam.
Hocam, hocam,
Çakran açıldı,
Evet.
hocam
çakran açıldı.
Çakranın ısındı.
çok özür dilerim. Sakın uzatmayın ama.
Lay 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 lay.
Bir şey söyleyeceğim. Bak demin Sinan abi.
Ahmet Çakar.
Dur bir dakika, bir şey anlatıyordu ya, dur.
Ahmet Goethe Çakar.
Rasim dur ya, dur.
Çakar.
Rasim. Hocam buyur anlat.
Hocam Goethe hayranıdır. Yanlış mı hocam
Şimdi
Dur dur hocam.
bu abi?
arkadaşlar.
Hocam bu akşam güzel anlatıyorsun.
Hocam çakar değil.
Şimdi şeyden geliyorum. Yanlı yanlı geliyorum.
Göster abi.
Güzel anlatıyorsun.
Yanlı yanlı.
Ertem
Hocamın
Yanlı yanlı.
göster.
soyadı Çakar değil. Ahmet Çakra. Çakrası açıldı.
Hayır.
Çak, çak,
Ahmet Goethe Çakra.
Hop!
çakra.
Hop!
Çakra.
Çakra, çakra.
Goethe.
Çakra.
Çakra.
Goethe yazardan bahsediyor. Ahmet Goethe arkadaş.
Çakra dedik, çakra.
Ya
Çakra,
Abi bıraksana artık ya.
Rasim bir sus.
çakra.
Hocam Goethe hayranı.
Hocam anlat. Hocam anlat hocam.
Çocuklar.
Buyur, buyur hocam.
Abi sen Goethe hayranı değil misin Ertem?
Şimdi bir resim gördüm.
Sinan, bu Ahmet Hoca'ya gösterdiğin şeyi bana da göster.
Icardi'nin çatalı.
Ne kadar seviyorsun ya.
Çatal mı?
Çatal.
Poposu.
Şimdi çocuklar, argoda bir deyim vardır.
Dur.
Ben yatılı okulda okuduğum için de argonun en derin yerlerinde daha on yaşında çocukken İstanbul Erkek'te çakallığı,
Evet. Ben de.
O kadar erkekle bir arada
Ben de fena değilim hocam.
pisliği, çamuru, sokağı öğrendik. Yatılı okul çok enter...
Yerlenmeleri, mellenmeleri. Evet hocam.
Yatılı okul çok enteresan.
Rasim.
Efendim. Şimdi çatal nedir çocuklar?
E, yiyecek açma var, çatal vardı küçük.
Hayır abi. Şimdi, şimdi çatalı çizeyim.
Çatal ne? Bir de evde işte yemek
çatal çiziyor hocam.
Şimdi bakın.
yiyoruz ya çatalla.
Şimdi bakın.
Çatal ne oğlum başka?
Çatal popo ya, poposu gözüküyor.
Ulan manyak mısınız oğlum çatal lan ulan.
Evet çatal tam popo, popo deliği.
Müsaade edin.
Vallahi mı?
Arkadaşlar bakın.
Tabii.
Bakın arkadaşlar.
Popo deliğinin üstü.
Göster ya bir sus be oğlum be adam.
Oğlum ne diyorsun sen, manyak mısın ya?
Oğlum yayındasın sen.
Ya manyak mısın?
Alo Rasim.
Lan salak.
Ya çatal bir adam.
Hocam bu ne diyor ya?
Adam çatal çiziyor. Hocam bayağı belli oluyor hocam çizdiği çatal.
Yapma oğlum Rasim. Rasim yapma Allah aşkına ya.
Bakın. Bakın resmim güzeldir.
Ne yapıyoruz ya?
Yazım çok güzeldir.
Ertem haklı. Şunu, şunu yazsınlar.
Beyler. Yazım çok güzeldir. Resmim de güzeldir. Bir zamanlar hatırlıyor musun Sinan? Er, Ertem sizin de resimlerinizi yapmıştım.
Evet hocam doğru.
Evet çok güzeldi çok.
Hatırladınız mı? Şimdi bu çatal. Fakat argoda, maalesef argoda özellikle erkeklerin en mahfuz yerinin üst kısmındaki çizginin görülmesine de argoda çatal denir.
Evet evet.
Şimdi nereden nereye girdim ben, ne anlatacağım?
Bir müsaade et. Icardi ve çatal diyorum. Göster kardeşim.
Ya <laughs> hocam ne müsaadesi, gülmeyelim mi?
Göster kardeşim. Ya göstersene.
Buna gülünmez mi ya?
Çatal ya.
Ee, ya İka
Var mı dedi?
Bizim doktor baba yok mu?
Afrika.
He?
Hocam ne zaman gitti burada?
Evet bu görüntü tam ekran ver.
Doktor baba orada.
Bunu değil mi?
Evet.
Ne, ne bu?
Zanzibar'da güneşleniyor.
Bu çocuğun, bu çocuğun vücudu mu bu?
Güneşleniyor. Evet.
Evet evet.
Ama hoca şortuna taktı. Biraz fazla aş- aşağı indirmiş diyor.
Şort kardeşim, bir erkek çocuğu.
Gördüm.
Çatalı görünüyor diyor yani.
Müsaade edin.
Çatal var.
Bir
Burada çatal var.
Abi çok ayıp ya.
erkek bir erkek böyle resim veriyorsa
Bu ne ya?
Ya hocam istediği gibi güneşleniyor adam.
bir ya resmi çekende arıza vardır ya adamda arıza vardır.
Ertem bu çok ayıp ya. Ertem bunu hocam ya bu ne ya?
Bence yayınlamamız ayıp.
Çatal
Apo abi bu
Ya bu ne alaka bizim
çatal
görüntü değil, yayınlamamız ayıp ya.
hocam bu? Hocam bunun futbolla ne alakası var ya?
kardeşim bu resmi biz bulmadık.
Ya adam güneşlenemez mi?
Adam adam kendisi koymuş Instagram'ına. Adam dediğimiz Icardi, yanlış anlamayın.
Adam tabii hocam.
E ne var hocam ya, ne var bu resimde?
Allah.
Ne var? Adam mayosuyla güneşleniyor ya.
Ya hocam adam koymuştur da bize ne?
Evet ya,
Bize ne bir dakika.
Hocam Okan Buruk'a Okan Buruk'a dün ağrılarım geçti demiş bu arada, onu da söyleyeyim.
bravo Apo abi ya. Ne ya güneşle her seni güneş.
Yani
Belki de o, o...
Hayda.
sen der misin? İyi futbolcusun. İyi bir insan mısın bilmiyorum. Ama arızalı ilişkilerim var. En önemlisi şu çatal işlerinden uzak dur.
Hocam çatal.
Çatal Icardi ne olur. Bir erkek delikanlı yatarken
Ya ya
Hayda.
güneşlenirken poz verebilir. Bu ortamı ben sevmiyorum ya. Bu deme hakkım yok mu, konuşma hakkım?
Hocam Çatal Icardi deme hocam. Çatal Icardi deme. Tamam da Çatal Icardi deme hocam.
Çatal Icardi.
Kötü bir şey demedik ki. Çakal demiyorum ha.
Hocam Çatal Icardi. Hocam sana birisi Çatal Ahmet dedi <laughs> ne yaparsın ya?
Bir dakika, bana bir dakika.
Çatal Ahmet.
Bana affedersiniz.
Çatal Ahmet'ten.
Kepçe değil. Kepçe Ahmet. Ne çatalı?
Kardeşim kötü bir şey demiyorum.
ben bir yaşıma daha girdim ben.
Çakal demiyorum.
Çatal.
Çatal Icardi diyorum.
Abi nasıl?
Vallahi bir yaşıma daha
Çatal, çatal ya.
Popo,
girdim ya.
Allah Allah.
popoyu gördüm, popo.
Ben öyle bir şey demiyorum.
Hayır ben abi benim bildiğim.
Popo dekoltesi.
Öyle demiyor Rasim. Sen bak. Sen
Abi bırak, ayıp
Kardeşim
simultane tercüme.
ayıp.
söyledi, çatal dedi, çatal dedi, popo dekoltesi.
Hacı'nın tercümanı gibisin biliyor musun? Yani Ahmet Hoca'nın söylediğini daha beter yapıyorsun.
Arkadaşlar şu
Ben
Hacı'nın söylediğini...
Çatal dedi, popo.
görüntüyü alalım.
al görüntüyü kaldır kardeşim.
Mahrem görüntüyü alalım abicim. Allah abicim.
Arkadaşlar.
Kaldır. Biz bir canım herif.
Çoluk çocuk kız.
Apa var mı orada bir şey?
Teknede görüntüler vardı, onlara Sinan abi kim bu lan falan filan dedi.
Ya şortla biz deniz kenarında şortla güneşlenirken resimlerimiz vardır ya.
Aa, ona bayılıyor.
Bunu kaldırın bunu diyor.
Oo, baldız oldu mu iyi.
Ya Ertem.
Yok yok baldız demiyor ya, baldız falan demiyor.
Ertem.
Erdem sen abicim Goethe hayranlığına diye karşısın.
Burada
Niye bana duruyorsun? Goethe deme, Goethe deme. Adam Goethe hayranı. İstanbul erkek lakabı Ahmet
Oğlum ya manyak mı bu?
İyi.
Goethe Çakar.
Ya kısıyor
Arkadaşlar
Ya, ya yeter.
musun?
Goethe hayranı.
Goethe, Goethe bir dakika.
Serkan.
Ee,
Serkan kıs şu Rasim'in
Goethe.
sevgili seyirciler Goethe.
sesini.
Goethe.
Goethe'den bahsediyorum.
ya yazılışı öyle, yazılışı öyle ya.
Kimdi Goethe? He?
Büyük Alman şair ve
Wolfgang, Wolfgang.
Yazılışı öyle.
Wolfgang Goethe.
filozof.
Evet.
Okunuşu. Goethe diye okunmaz.
Evet, yazılışı
Tamam Goethe diye okunmaz da ben
Goethe diye.
Goethe.
Yazın abi.
bak Rasim'cim.
Ben Ahmet yazın. Ben yazın. Goethe diye Türkçesi
Ya bir sus be
Yazılır.
yazılıyor.
Rasim, sus be.
Rasim'cim.
Ya
Rasim'cim.
Ya kardeşim var ya büyük
sus be
Bak.
Alman şair ya.
kardeşim ya.
Rasim'cim.
Ayıp be kardeşim. Ne kültürsüz programı. Kültürsüz Ertem.
<laughs>
Kardeşim de ama göte deme. Dostu eski deme. Biz yedi demeyelim abi.
Tam Dostoyevski başka bir şeydi.
Hoca seviyordu. Ama ben sana Marienbad ağıtını okutmadım mı canlı yayında?
Kardeşim. Rasim. Rasim.
Almancanla, billur gibi Almancanla okudun.
Bak vallahi nefesim daralıyor. Bak ertesi gün.
Tabii ben sadece o değil. Mesela Berto bir müsaade, müsaade edin.
Hocam mektuplarla falan ben uğraşıyorum. Bak
Bir dakika,
Şiller, Şiller'in
yapmayın bak.
bir dakika beyler.
hayranı.
Rasim'cim.
Mesela ben iyi bir müsaade eder misiniz kardeşim?
Bu mektup aklına yeni mi çıktı bu? Ne mektup ne ya? Utanmasalar dumanla haber
Müsaade eder
Hocam
yollayacaklar.
misiniz?
Mektup mu kaldı kardeşim
Şiller'in de hayranı.
Yo çok tatlı bir
artık?
Dur.
mektuptu o ya. Adamlar kötü bir şey demedi.
Hayır ondan demiyorum.
Gö Goethe bravo.
Ben sonsuz teşekkür ediyorum.
Ertem Göte.
Fenerbahçe Fenerbahçe yönetimine teşekkür ederim.
Ertem Göte.
Abi mektup ilk
Bir müsaade et.
Çok teşekkür ederim bu
Ertem
Oğlum bir susar
arada.
Göte.
mısın? Bir susar mısın?
Bak.
derseniz insanlar size cahil der. Goethe denir mi?
Tabii canım. Bunun adı Göte.
Goethe. He.
Efendim.
Ya Ertem bırak Allah seversen.
Cahil misiniz ya?
Go Goethe, hocam hocam ne hocam ne yapıyorsun hocam?
Ya ne oluyor ya?
Hocam
Nerede o?
Yayındayım.
Kim bu?
hocam kapatır mısınız?
Kim? Ali Ergül aradı galiba.
Neredesin diyor.
Mehmet, Mehmet.
He?
Hocam bir saniye ne olursun.
Mehmet.
Hocam
Manyak mı o ya?
Tabii.
hocam hocam
Neredesin diyor ya.
Kapattık tamam.
derin futbol ne olursunuz. Bir şey konuşmuştuk ya, rica
Ya hakikaten hocam ya.
Aa!
ediyorum.
Tamam.
Bülent Hanım'dan mesaj var. Onun adı Göte'dir.
Ya sus be. Ya.
<laughs> Bülent Ersoy. Onun adı Goethe'dir.
Bak yarın da Bülent Ersoy arayacak. Bak yapma hocam, oturur musunuz rica ediyorum.
Bülent Ersoy kraldır. Ha hocam gitti.
Hocam şimdi.
Ya Ertem sen de bu Alman edebiyat düşmanlığı nereden geliyor? Halbuki Alman filmleriyle büyüdüğünü bana kendin anlattın. Gece yarısı Alman filmleri.
Rasim.
Kendini Alman filmleriyle büyüdü.
Hocam. Hocam yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Alman filmleri de hayrandır Ertem, göster. Gece yarısı. Yumuk yumuk gözlerle. <laughs> Dedi ya. Söyledi.
Şu altyazıyı da çekin be
Yok yok.
Şimdi ne o?
abici ya. Bırak ya yeter ya.
Icardi
Bir...
Yeter.
sekiz nokta doksan altı.
yüz on iki yüz on iki eksi
<laughs> Abdülkerim abi nasıl bakıyor? Evet.
Beynim yandı Kur'an çarpsın.
sekiz.
yüz on iki eksi sekiz mi?
Evet.
yüz on iki eksi sekiz evet. Ahmet Bey yüz dört. Evet.
yüz dört mi çıktı? Ha.
Evet.
Yüzde sekiz yanılma payıyla yüzde sekiz yanılma payıyla
Yaz kızım. <laughs> Şener Şen yaz kızım.
Şener Şen yaz kızım
Evet.
Fenerbahçe yüzde yüz dört golü buluyor.
yirmi kamyon.
Tekrar söylüyorum.
Hazırlasanıza Şener Şen'in onu. <laughs> Yaz kızım.
Müsaade eder misiniz?
Çok...
Yaz kızım yirmi kamyon,
Babam bayılır. Evet hocam.
Arkadaş matematik dersi veriyorum.
yirmi kamyon çimento basılıyor
Evet, yaz kızım ayarlayın.
Bu lise bir, lise ikide öğretilir.
yirmi kamyon çimento.
sekiz maçta yirmi beş gol atan Fenerbahçe takımı
yirmi kamyon çimento.
Ya dur bir adam ya.
otuz altı maçta kaç gol atar?
Dur bir adam bırakın.
Kal, kaldı mı dokuz? Kal, kal. Toplayın ne yapar, ne yapar? Kırk yapar, ne, ne, ne yapar? Kırk yapar, ne, ne, ne yapar? Kırk yapar, kırk yapar, kırk yapar.